Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Geometri Zor Sorular serisinin beşinci bölümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. B D C üçgeni ve ikizkenar üçgen yirmi yirmi üçgeni ve A D ile B C birbirine eşit verilmiş. Hiç ilgisi olmayan iki eşitlik verilmiş. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Bu soruda B D C üçgenini A D ve B C kenarları eşit olduğu için taşıma işlemi yapacağız. B D C üçgenini taşıyalım. Dikkat ederseniz taban kenarları eşit olduğu için bu taşıma işlemini çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi bu noktaya K diyelim. Dikkat ederseniz bunlar birbirine eşit. Aynı şekilde bunlar da birbirine eşit. Dolayısıyla dış açı kırk, içerideki açı yirmi ve ikizkenar üçgeni olduğu için yirmi olacaktır. Peki bundan sonra acaba nereyi birleştirirsek bizim işimize yarar? Görüyoruz ki eğer K ile C'yi birleştirirsek K D C üçgeni bir eşkenar üçgen olacaktır. Açıları yazıyorum. altmış, altmışları yazdım. Dikkat ederseniz yukarıya altmış, seksen, yüz, seksen kalacaktır. Ama eşkenar üçgen sorularında kesinlikle kenarların da birbirine eşitliğini gösterecektik. O zaman dikkat eder misiniz? K A C üçgeni nasıl bir üçgen? K A C üçgeni bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı seksen olan, demek ki taban açılarına elli, elli kalacaktır. Dolayısıyla bizden istenen açımız da otuz derece olur. Bu sorumuzda yüz kırk, dolayısıyla içerideki açının da kırk derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Peki A C ile B D birbirine eşit verilmiş. A C ile B D'nin birbirine eşit olduğunu nasıl kullanacağız? Bu gibi soruda hatırlarsanız bir eşkenar üçgeni yerleştirirdik. Bu sefer nereye ve nasıl yerleştireceğimize dikkat edelim. A B ile B C'nin eşitliğini görmek için B C'ye bir eşkenar üçgen yerleştirelim. Dikkat! Şu şekilde eşkenar üçgenimizi yerleştirmiş olalım. Ve bunların bir kenarında A diyelim. A, aynı şekilde burası da A. Ki eğer buraya B dersem de A C uzunluğunun da A artı B yaptığını görebiliriz. Yine buraya K diyelim. Peki şimdi dikkat. Acaba nereyi birleştirirsek bizim işimize yarayacaktır? Eğer ben A ile K'yı birleştirirsem orada bir ikizkenar üçgen gördük mü? Evet. Peki açılarımız kaç derece? Bunların altmış derece olduğunu yazalım ki oradaki ikizkenar üçgeni çok daha net bir şekilde görelim. Tepe açısı yüz altmış. Dolayısıyla tabanlara on, on kaldı. İçeriye de otuz derece kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi çok güzel iki tane üçgen göreceğiz ve bakalım bu üçgenler nasıl üçgenler. Sizden şunu görmenizi istiyorum. A, A artı B ve yüz.
Kenarları A, A artı B olan ve aradaki açının yüz olduğu üçgenlere bakalım. İlk önce şuradan başlayalım. C, K, A üçgeni. Acaba hangi üçgene eşittir? Yine yüz, A, A artı B görecek şekilde. B, A, D üçgenine benzerdir. Çünkü ikisi de yüz, A, A artı B olacaktır. Bundan dolayı A'nın gördüğü açı otuz ise büyük üçgende A'nın gördüğü açının da yine otuz yapma zorunluluğu vardır. Peki bizden istenen x açısı olduğu için de dış açı kırk, dolayısıyla cevabımız da on yapacaktır denir. Bu sorumuz yine yirmi, yüz kırk verilmiş. Yine ekstra bir soru. Ekstra bir uzunluk yapmak zorundayız. Bu yapacağımız işlem yine biraz önce olduğu gibi bir eşkenar üçgen yerleştirmektir. Peki biz bu eşkenar üçgeni nereye yerleştirelim? Bu sefer bir kenarımız A D olacak şekilde, yani şuraya bir eşkenar üçgen yerleştirelim. Bu eşkenar üçgenleri kullanırsak açıların birbirine eşitliğinden de biraz sonra faydalanacağız. Dikkat ederseniz bir eşkenar üçgen yerleştirdik. Buraya K diyelim. Hemen açıları yazdım. altmış. O halde burası da altmış. O halde burası da altmış. Yani buraya seksen kalacaktır. Tabii ki kenarların birbirine eşitliğini gösterelim. Bunların her birinin A, A olduğuna dikkat edelim. Peki artık nereyi birleştirelim? Yavaş yavaş nereyi birleştireceğimizi gördük mü? Bir ikizkenar üçgeni görmek için ben B ile K'yı birleştiriyorum. Tepe açısı seksen, o halde aşağıya kaldı elli, elli. Aradaki açının da on yaptığına dikkat. Evet, bir yere daha birleştirelim mi? Yine bir ikizkenar üçgen çıksın diye. Yine bir ikizkenar üçgen çıksın diye aynı şekilde K ile C'yi birleştirelim. Yine bir seksen elli elli üçgen oldu mu? Evet. Şimdi biraz önce de bir seksen elli elli üçgeni vardı. Acaba bu üçgenler eş mi? Bakalım. Hangilere bakıyoruz? seksen elli elli. D K C üçgeni. Bakalım. A B K üçgenine eş mi? Evet. Hem açılar birbirine eşit hem A A oldukları için de eş olmak zorunda. O zaman işte burası çok önemli. seksenin karşısındaki kenarla seksenin karşısındaki kenar da yine birbirlerine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla K B C üçgeni bir ikizkenar üçgen çıktı. Peki tepe açımız kaç derece? altmış. O zaman bu üçgen kesinlikle bir ikizkenar üçgen olacaktır. Dolayısıyla cevabımız da on olduğunu söyleyebiliriz.
Yine ekstrem bir soru. Yine çok güzel bir soru. B A C açısının yüz yirmi derece olduğunu vermiş ve ikizkenar üçgen demiş. Hemen ikizkenar üçgenine yazalım ve taban açılarının otuz derece olduğunu yazalım. O halde buraya alfa dersem, buraya beta dersem de alfa ile beta'nın toplamının da altmış olduğunu görürüm. Peki şimdi ne yapalım? Hangi üçgeni ne yapalım? A E C üçgenini, yani sağdaki A E C üçgenini sol taraftaki A B kenarı olacak şekilde taşımaya çalışalım. Peki bu taşıma işlemini yapabiliyor muyuz? Tabii ki kenarların birbirine eşit olduğu için yapabiliyoruz. O halde sol tarafa taşıma işlemini gerçekleştirelim. Aynı şekilde bunu çizersem de dikkat ederseniz buraya K desem aradaki açı otuz yaptı. Buna A dersem burası da A yaptı. O halde şurası da sekiz olacaktır. Peki açıya dikkat eder misiniz? Beta. Alfa ile beta'nın toplamının altmış yaptığını düşünürsem o halde buraya da altmış kalacağını söyleyebilirim. Peki buraya da B diyorum ve şimdi bakın nereye birleştiriyoruz. Eğer K ile D'yi birleştirirsek oradaki K D acaba bizim nasıl bir şekilde işimize yarayacaktır? Şimdi A B altmış üçgenlerine dikkat etmenizi istiyorum. Kenarları A B, aradaki açı altmış olan üçgenlere bakalım. Hangi üçgenler var? A D E üçgeni ile yine aynı şekilde A D K üçgenine bakalım. Bu üçgenlerin ikisi de A B altmış, A B altmış olacaktır. Dolayısıyla altmışın gördüğü X ise altmışın gördüğü kenarında yine X olduğunu söyleyebilirim. O halde sorumuz çözüldü. Peki neyi çizelim? Sol taraftaki üçgeni çizelim. Hangi üçgene bakalım? Şurası üç, burası sekiz, şurası da X olacaktı. Aradaki açının da altmış olduğunu dikkat. E artık X'i çok net bir şekilde kosinüs teoreminden kullanabiliriz. Bu yaparsak da cevabında yedi olacağı zaten gözükecektir. Yine aynı mantıkla yapılacak önemli bir katlama sorusu da. A B C eşkenar üçgen olduğu için ilk önce altmışları yazıyorum. Alfa diyorum, beta diyorum. Alfa ile beta'nın toplamının otuz derece olduğunu söyleyelim. Peki buraya A diyorum. Aynı şekilde buraya da B diyorum. Şimdi hangi üçgeni taşıyalım? Biraz önce yaptığımız gibi şu üçgeni A B D üçgenini kenarlar birbirine eşit olmak şartıyla alt tarafa taşıyabiliriz. Bakalım nasıl taşıyalım. Şuraya ve aynı şekilde şunu çizersem de alt tarafa taşımış olacağım.
Hemen uzunluklarını yazalım. Buranın tabii ki K olduğunu söylüyorum. Aradaki açı altmış. Burası üç. Burası A olduğunu gördük. Ve en önemlisi de buranın beta olmasıdır. Çünkü aradaki açı alfa artı beta'dan dolayı otuz yapacaktır. O zaman biraz önce gördüğümüz gibi A, B otuz üçgenlerini görmeye çalışalım. Tabii ki bunu görmek için de E ile K'yı birleştirelim. Eğer E ile K'yı birleştirirsek de yine yazalım. A, B otuz üçgenlerine dikkat. Bu üçgenler eş üçgen. O zaman otuzun karşısı X ise otuzun karşısı X olmak zorunda. Yine sağdaki E K C üçgenine bakalım. Yine E K C üçgeni bizim çok iyi bildiğimiz bir üçgen. üç, beş, aradaki açı yüz yirmi, X. Yine eğer orada bir küçük bir kosinüs teoremi yapacak olursak da cevabın x eşittir yedi olduğunu görebiliriz. Bu soru tipiyle ilgili son sorumuz. Artık bunları çok iyi bilirim. Yine bir taşıma sorusu. Kare olduğu için köşegen kırk beşi yazıyorum. Aynı şekilde burası da kırk beş oldu. Buraya alfa diyorum. Buraya beta diyorum. Hemen alfa ile beta'nın arasındaki bağlantıyı bulalım. Alfa artı beta kırk beş olacaktır. Yine taşıma işlemini yapalım beraber. Hangi üçgeni taşıyalım? A E D üçgenini alt tarafa taşıyorum. Bu noktayı da şimdi K diyeceğiz. Ve K ile ilgili yine bir üçgen görmeye çalışacağız. Hemen açıları yazdım. kırk beş. Burası X. Şuna A diyorum. Aynı şekilde burası A olsun. Aradaki açı alfa. Alfa ile beta'nın toplamının kırk beş olduğunu gördük. İşte burası da yine kırk beş olacaktır. Ve şu uzunluğa da B diyelim. Peki dikkat. Artık nereyi birleştireceğimizi çok net bir şekilde görüyoruz. Eğer F ile K'yı birleştirirsek oradaki üçgen nasıl bir üçgen olacaktır bakalım. A B kırk beş, A B kırk beş. Yine eş üçgenler. O zaman kırk beşin gördüğü Y ise kırk beşin gördüğü Y olacaktır. E zaten buradaki açının doksan derece olduğunu biliyoruz. Bize X, Y, Z ile ilgili bağıntı soruyor. Artık cevabımız çıktı. X kare artı Z kare eşittir Y kare bizim aradığımız bağıntı olacaktır. Bu sorumuz önemli bir soru tipi. Hatta bu yirmi seksen seksen üçgeninin bir ismi var. İsmi Langley üçgeni. Bol bol kullanacağız. Hemen taban açılarını yazıyorum. seksen, seksen oldu. Şimdi bizim amacımız bu sorularda yine bir ikizkenar üçgen bulmak. Peki ikizkenar üçgeni nereden bulacağız? Onu görmeye çalışalım. Bu sefer ikizkenar üçgenimizi altta yapalım. Bu klasik mantığı unutmayalım. Çünkü bu soru tiplerinde bunu bol bol kullanacağız. Şurada bir ikizkenar üçgen yapalım. Burası seksen olsun. Buraya K diyelim.
yirmi oldu ve üstteki açının da altmış olduğunu gördük. Peki oranın altmış olması bizim ne işimize yarayacak? Tabii ki eğer biz D ile K'yı birleştirirsek D B K üçgeni bir eşkenar üçgen olacaktır. altmışları yazıyorum. Yetmedi. Kenarlarında birbirine eşitliğini gösterdim. Devam. Üstteki açının kırk derece olduğunu dikkat. Yine aynı şekilde burası da kırk yapacaktır. Son hamlemize geldik. İçerideki açı kırk, kırk, seksen, yüz yaptı. O halde bizim alfanın da yirmi yapacağını söyleyebiliriz. Hatta yukarıdaki de bir ikizkenar üçgen olacaktır. Bakın dikkat. Bu soruda yaklaşık dört tane ikizkenar üçgen vardır. Bir de büyük üçgen var. beş tane ikizkenar üçgen vardır. Bu özelliği bir sonraki sorularda da bol bol kullanacağız. Ona dikkat. Evet, yirmi seksen seksen üçgeni yine bir Langley üçgeni. Yine bir ikizkenar üçgen görmek zorundayız. İkizkenar üçgenimizi artık biraz önce yaptığımız gibi alttan şöyle bir çizelim. Görmeye çalışalım. Buraya K diyelim. Ve burası seksen olsun. Yine şurası yirmi olsun. Yukarıya kırk diyelim ki yine üstte bir acaba eşkenar üçgen görebilir miyiz? Peki dikkat. Şu açımız kaç? Onu bulalım. seksen, elli, elli. Yani burada bir ikizkenar üçgen olduğu için de bu da buna eşit olacaktır. Şimdi D ile K'yı birleştirmenin zamanı geldi. Neden? Yine bir eşkenar üçgen olsun diye. altmış, altmış olacaktır. Peki yukarıdaki açı kaç yaptı? kırk. Sanki başka bir ikizkenar üçgen daha görecek gibiyiz. E açısının üst tarafını bulalım. seksen, yüz kırk, kırk oldu. Şimdi dikkat ederseniz E B K üçgenine. E B K üçgeninde bir ikizkenar üçgen olacaktır. O halde E K'yı da yine yazabiliriz. Peki eşkenar üçgenini biraz önce göstermiştik. Yine kenarında birbirine eşit gösterdik. Dolayısıyla son hamle D E K üçgeni bir ikizkenar üçgen olacaktır şeklinde bulduk. Peki tepe açısı kırk olduğuna göre tabanları yetmiş yetmiş kaldı. Dolayısıyla cevabımızın da otuz olduğunu görmüş olduk. Yine çok önemli, her zaman karşımıza çıkacak çok önemli bir Langley üçgeni seksen seksen yirmi ve A D ile B C birbirine eşit verilmiş. Bu soruların değişik çözümleri var ama bence en güzel çözüm yine bir eşkenar üçgen yerleştirmektir. Bakın dikkat, nasıl yapalım? Sol tarafa yine bir tane eşkenar üçgen yerleştirelim. Yine o noktaya K deyip bir eşkenar üçgenimizi yerleştirelim. Ve bakın ne oldu? Şu nokta K olsun.
Peki o eşkenar üçgenimizi yerleştirdiğimiz zaman ne oldu? A diyelim. A diyelim. Burası B olsun. O halde A artı B. Aynı mantıkla buralarda hep A artı B'yi yazdım. Açıları da dikkat yazdım. Peki şimdi acaba nereyi birleştirirsem işime yarar? Sanki ben K ile D'yi birleştirirsem. K ile D'yi birleştirirsem. Nasıl bir üçgen var? Dikkat edin. seksen A A artı B. Yazıyorum. seksen A A artı B. Yani kenarları A, A artı B olan ve aradaki açı seksen olan bir üçgen var mı? Evet var. A, C, B üçgeni. Şimdi hangi üçgenlerin eş olduklarını yazalım. A, K, D üçgeni eştir. seksen olduğuna göre C, A, B üçgeni olmak zorundadır. O zaman diyebiliriz ki A'nın gördüğü açı A B C üçgeninde yirmi ise aynı şekilde burada da yirmi olmak zorunda. Dolayısıyla yine burada da seksen olacaktır. Açıları yazmaya devam. Dikkat ederseniz sol taraftaki açı kırk oldu. Burası zaten eşkenar üçgen olacaktır. Peki K D uzunluğu neye eşittir? K D uzunluğu da A artı B oldu. Son hamlemize geldi. K B D üçgenine dikkat. Bu üçgen tepe açısı kırk olan bir ikizkenar üçgen. O halde şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki taban açıları yetmiş, yetmiş olacaktır. Dolayısıyla cevabımızın da on olduğunu söyleyebiliriz. Bu soru tipini çok iyi bilelim. Çünkü bundan sonraki bazı sorularda kullanacağız. İlk önce bir şekil çizelim şuraya. Yine bir yirmi seksen seksen oluşturmaya çalışalım. Burası seksen, şurası yirmi. Eğer iki uzunluk birbirine eşitse şu açının kesinlikle on derece olduğunu bilirim. Şimdi A D ile B C birbirine eşitmiş. A D ile B C birbirine eşitmiş. O halde biraz önceki soruda yaptığımız gibi yapabilir miyiz? Hemen şekilden görmeye çalışalım. Biraz önceki şeklimiz ne diyordu? seksen. Eğer burası yirmi ise ve uzunluklar birbirine eşitse kesinlikle buradaki açı on. Peki şeklimize uyuyor mu? Evet. O halde buradaki açının kesinlikle on derece olduğunu söyleyebiliriz. Burası yetmişti. Dolayısıyla bizden istenen x açısında altmış olduğunu söyleyebiliriz. Bu soru normalde zor bir soru. Ama bu şekilde yaparsak hiç de zorluğu olmadı. Yine bir yirmi seksen seksen üçgeni var mı? Bakalım. Burası seksen derece. Yukarısı yirmi. Evet, bir Langley üçgeni yine var. Peki bu sefer ne yapalım? Biraz önce yaptığımız şeyin aynısını yapalım. Yani bir ikizkenar üçgen yapalım. Hemen yukarıdan bir ikizkenar üçgen yaptık. Buna K diyelim.
Burası seksen derece olsun. Aradaki açı on ve burası da altmış oldu. İkizkenar üçgen mi? Evet, ikizkenar üçgen. Peki bize ne verilmiş? B D'ye A dersem o halde B C uzunluğunun iki A olduğunu vermiş. B C iki A ise B K da iki A olacaktır. Peki orada bu sefer acaba neyi gördük? Eğer ben D ile K'yı birleştirirsem acaba nasıl bir üçgen olacaktır? Hemen çizelim. Bir dik üçgen çizdim. A, iki A ve aradaki açı altmış. Evet, bu üçgen kesinlikle bir otuz altmış doksan üçgeni olmak zorundadır. O halde D açısına doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra şu güzel özelliği görmeye çalışacağız. E açısının üst tarafı da dik olacağı için D, B, E, K dörtgenine bakalım. Karşılıklı açıların toplamı doksan olduğu için bu dörtgen kesinlikle bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni ise çevresine çember çizebiliriz anlamına geliyor. Peki bakar mısınız altmış derece nereye görüyor? altmışın gördüğü yayla X'in gördüğü yay aynı olduğu için dolayısıyla cevabımızın da altmış olduğunu söyleyebiliriz. Son sorumuzda Langley'in üçgeninin kenarları arasındaki bağıntı soruluyor bize. Yine temel mantığımız aynı. Yine bir yirmi seksen seksen üçgeni olduğu için alt taraftan kendimiz bir ikizkenar üçgen yapmaya çalışalım. Nereden? Biraz önce yaptığımız gibi şuradan bir ikizkenar üçgen yapıp buraya da K diyelim. Burası seksen olsun. Şurası yirmi olsun. Burası altmış olsun. Dolayısıyla buraya da B kalacaktır. Şimdi biz K C'yi bulmaya çalışalım. Yani X'i bulmaya çalışalım. Nereden? Benzerlikten. Hangi üçgenler benzer? Dikkat ederseniz açıları yirmi seksen seksen olan üçgenlere dikkat edelim. yirminin karşısı B, yirminin karşısı X. seksenin karşısı A, seksenin karşısı B olacaktır. Dolayısıyla bana X lazım buradan. X de buradan B kare bölü A oldu. X'e B kare bölü A yazıyorum. O halde yukarısı yani A K uzunluğu kaç yaptı? A eksi B kare bölü A yapacaktır. Peki A B K üçgeni dikkat eder misiniz? A B K üçgeninde B açısı altmış olduğu için bir kosinüs teoremi yapabiliriz. Yazmaya başlayalım. A K uzunluğu yani A kare eksi B kare bölü A'nın parantez karesi eşit olmalı. A kare artı B kare eksi iki A çarpı B çarpı kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu yazdık. Hemen sol tarafta kareyi açalım. A üzeri dört eksi iki A kare B kare artı B üzeri dört bölü A kare Sağ tarafa da A kare artı B kare eksi A B yazdık. Hemen küçük bir içler dışlar çarpımı yapalım. A üzeri dört eksi iki A kare B kare artı B üzeri dört eşit olmalı A üzeri dört. A kare B kare eksi A küp B olacaktır. Sağdan ve soldan A üzeri dörtlerin gittiğine dikkat. Eksi iki A kare B kareyi sağ tarafa atalım. B üzeri dört eşittir üç A kare B kare eksi A küp B yapacaktır. Her taraftan B'leri sadeleştirelim. B küp eşittir üç A kare B eksi A küp olacaktır. Eksi A küpü de sol tarafa atacak olursak bizden istenen denkleme ulaşmış olduk. Yani A küp artı B küp eşittir üç A kare B olacaktır.